Gidip de yaşayıp da geri gelen bir gazeteci, bir haberci yok. Orada şöyle bir olay oluyor diye. Ha, biz bunu nereden öğreniyoruz? İşte biz bunu Kur'an-ı Azimüşşan'ın ayetlerinden veya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinden öğreniyoruz. Orada da hadis-i şeriflerde de bizlere haber veriliyor ki bu halde olan, sekeratül mevt halinde olan, yani ölüm döşeğinde olup da ölmek üzere olan bir insanın yanına hemen diyor şeytanı aleyhillâne musallat olur. Farklı rivayetlerde, farklı hadis-i şeriflerde, e, değişik şekillerde tanımlanmaya, anlatılmaya çalışıyor. Bir kısmında diyor ki iki tane şeytan gelir. Biri sağ tarafına, biri sol tarafına oturur. Sağ tarafına oturan daha önce vefat etmişse babası görünümünde olur. Sol tarafına oturan da annesi görünümünde olur. Sağ tarafında oturan kişi, evladım bak ben senin babanım. Dünyadayken bütün her şeyimi senin için harcadım. Seni severim biliyorsun. Bak ben senden önce öldüm ama ölürken Hristiyanlık üzere öldüm. Kurtuluş da bunda. Gel sen de Hristiyan olarak öl. Ee, Hristiyanlığı kabul ettiğine dair kafanı sallayıver, gözünü yumuver de, onu onayladığını ifade et de. Eğer iman ehli ise, samimi Müslümansa, imanında, dininde samimi ise bu gelenin yalancı olduğunu, şeytan olduğunu bilir, hadi defol oradan gel, ona cevap vermez diyor. Bu sefer öbür taraftaki annesi görünümünde olan şeytan devreye girer. Bak evlat ben senin annenim, bak seni dokuz ay karnımda taşıdım, şu kadar emzirdim, şu kadar sıkıntı çektim. Sen benim ciğer paremsin. Ben senin hep iyiliğini istiyorum. Bak ben Yahudi olarak öldüm. Gel sen şu Yahudi dininin üzerine öl. Ben senin burada felak olmanı istemem Müslüman olarak. Ölüp de cehenneme gitme der. Eğer samimi ise ona da hayır der. Bununla ilgili bazı diğer hadis-i şeriflerde de diğer akrabaları, eğer anne babası e, vefat etmemişse sevdiği insanlar şeklinde görünerek ona böyle başka din üzere e, ölmesi üzerine telkinlerde bulunurlar. Ama Allah-u Teala ayet-i kerimesinde bizlere haber veriyor ki يُثَبِّتُ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ. Ama kavli sabit üzere iman edenler, yani Allah ve Resulüne inanan, imanında samimi olanları Allah-u Teala hem dünyada hem de ahirette imanları üzere sabit kalmayı nasip eder.
Dünyada nerede iman üzere sabit kalmayı nasip eder? İşte burada. Sekeratül mevt anında. Sekeratül mevt anında kendine gelip de, kendi yanına gelip de böyle e, küfrü telkin eden, yanlışı telkin eden e, şeytan aleyhillâne görünümündeki mel'unun telkinlerine cevap vermez. Onlara inanmaz ve Allah-u Teala orada onu iman üzere sabit kılar. Ahirette nerede sabit kılacak? O da kabirde. Sıra gelir bilemem ama kabirde münker nekir sorularını sorarken men rabbuke ve ma dinuke ve men nebiyyüke diye kabre girene kabir sorusu var. Orada e, kabirde münker nekir gelecek soru soracak. Rabbin kimdir? Dinin nedir? Peygamberin kimdir diye her birimize kabirde soru soracak. Eğer Müslümansa, samimi ise dünyada iken, hani Efendimiz ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem? Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz de öyle haşrolunur, dirilirsiniz. Müslüman gibi yaşayıp Müslümanca yaşarsanız son nefesinizde de Müslüman olarak ölürsünüz, iman nasip olur. Ama öbür türlü yaşarsanız da Allah muhafaza tersi olur. Kabirde de eğer dünyadayken Rabbim Allah diyorsa, Rabbim Allah dediğini amelleriyle ortaya koyuyorsa, ezanlar okunduğunda kul olduğunu, Allah'ın büyük olduğunu hal ve hareketleriyle, ibadetleriyle ortaya koyuyorsa, Ramazan ayı geldiğinde Allah-u Teala femen şehide minkum şahra felyasum, sizden her kim Ramazan ayına kavuşursa oruç tutsun diye emrediyor diye Allah'ın ibadetine koşarsa, samimiyetini ortaya koyarsa inşallah kabirde de men rabbuke dediği zaman Rabbim Allah diyecek. Niye? Çünkü Rabbinin Allah olduğunu dünyada hatırladı. Rabbi orucu emretti diye orucu tuttu. Namazı emretti diye namazı tuttu. Dünyada hatırladı. Dünyada hatırladığı için ahirette de orada da kabirde de hatırlayacaktır. Ee, kabirde o cevapları verince e, Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım e, e, Peygamberim HzMuhammed sallallahu aleyhi ve sellem deyince Allah-u Teala orada işte bunun kabrini genişletin. Cennetin güzellikleriyle, kokularıyla da süsleyin ve ebedi olarak burada, yani hadis-i şeriflerde geçtiği şekliyle de dünyadaki en mutlu olduğu hal üzere beklesin diyecek. Kişinin dünyada en mutlu, en saadet, ol, saadetli olduğu zaman gerdek gecesiymiş. Onun için hadis-i şerifte de diyor ki gerdek gecesindeki bir insanın beklediği mutluluk gibi kabrinde beklesin. Ne zamana kadar? Dirileceğimiz, haşrolunacağımız vakte kadar.
Eğer tersi ise bu dünyada İslam'la, İslam'ın emirleriyle alakası yoksa, gevşekse, Ramazanlar gelip duymadıysa, ezanlardan haberi olmadıysa, Allah'ın haramlarından, helallerinden bir haber dünya hayatı yaşadıysa, orada da Rabbin kim dediği zaman, peygamberin kim dediği zaman la edri, ben bilmiyorum diyecek, hatırlamıyorum diyecektir. Hatırlamıyorum diyene de orada bunun, bunun kabrini de cehennemin o ateşiyle, cehennemin o pis kokularıyla doldurun denilecek ve toprağa da bunu sıkın diyecek Cenab-ı Zülcelal. O toprak o insanı sıkacak, o da haşrolunacağı zamanı o ana kadar kabrinde bekleyecektir. Onun için bu dünya hayatındaki yaşam tarzımız, yaşam şeklimiz hem kabirdeki alem, kabir alemindeki yaşam tarzımızı belirlemektedir. Hem de kabir aleminden sonra haşrolunacağımız ve ahirette inşallah cennette, e, cennetle hayatımızı tamamlayacağımız, bu yolculuğumuzu tamamlayacağımız şeyden cennetle kavuşmamıza vesile olacak hükümleri bu dünyada Allahu Teala bizlere bildirmiştir. Onun için Kur'an-ı Kerim'in gelişi büyük bir hadisedir. Kur'an-ı Kerim'in gel- geldiği ay da onun için mübarektir. Ne diyor Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala? لَوْ اَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدًّا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Yani biz bu Kur'an-ı Kerim'i insana değil de dağların başına bu Kur'an-ı Kerim'i indirseydik, o Kur'an'ın taşıdığı ağırlıktan dolayı o dağların, o taşların paramparça olduğunu, toz duman olduğunu, dağıldığını görürdün diyor. Taşıyamazdın. Ama insan taşıyor. E taşıyabilmesi için de bu mesuliyetleri yerine getiriyor. E işte taşırsa da hem kabirde, kabir aleminde hem de ahiret aleminde inşallah kurtuluşa erecektir. İşte o e, sekeratül mevt anında şeytan aleyhillâne böyle numaralarını çekerken biraz sonra Cebrail görülecektir. Cebrail aleyhisselam Allah'ın meleklerinden. Cebrail'i görünce insan tanıyacak. Cebrail'i görünce şeytanlar da kaçışacak. İnsanın başından kaçışacak. Şey, e, Cebrail işte Allah'ın rahmetiyle gelecek ve o Cebrail'i gören kişi sevincinden gülümseyecek diyor. Ha, bir insan öldüğü zaman ya hali iyi miydi, kötü müydü, iyi mi gitti, kötü mü gitti? Nereden bileceğiz? Bir alameti, bir göstergesi var mıdır diye Efendimiz'e sorduklarında öyle söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki ölen kişi eğer böyle alnı terlemiş bir şekilde, e, efendim burnu, bu, burun delikleri şöyle genişlemiş bir halde veya şöyle bir yere bakıp da gülümseyerek ruhunu teslim etmişse onun on ikiden hedefi vurduğu, İnşallah Allah'ın rahmetiyle ahirete göç ettiğinin alametidir.
Çünkü diyor gülümser. Niye? Cebrail'i görmüştür, onun için gülümser. Dolayısıyla son nefesimizde, sekeratül mevt anında, onun için mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyorlar. Men kâne âhira kelâmi la ilahe illallah dehalel cennet. Kimin son sözü la ilahe illallah olursa veya eşhedü en la ilahe illallah şehadet kelimesi diyoruz ya, şehadet kelimesi olursa cennete girmiştir diyor, cennete girecektir. Efendimizin müjdesi. Onun için biz o sekeratül mevt anının sıkıntılarından e, kurtulma noktasında ölen kardeşimize, işte annemize, babamıza, sevdiklerimize yardımcı olmak için hem o şeytanın oradaki şerrinden, e, mekrinden kurtarmak için hem de bu Efendimizin müjdesine de nail olabilmek için son nefesini vermek üzere, üzere olan kardeşimizin veya Müslümanın e, son sözünün la ilahe illallah olması için e, telkinde bulunuruz. Telkin deniyor buna. Telkin, iki türlü telkinden bahsediliyor. Bir, ölmek üzere olan insanın başında işte şehadet kelimesini getirme. Onun da şehadet kelimesini getirmesine hatırlatma açısından e, başında onun duyabileceği ses tonuyla e, kelime-i tevhidde ve kelime-i şehadette bulunma. Buna telkin deniyor. Bir de kabre koyduktan sonra, kabre defnettikten sonra kabrin başında o, orada bir telkinden bahsediliyor. İşte bu ölmek üzere olan, yani sekerat-ül mevt anında olan bir Müslümanın başında telkinde bulunuyoruz. Yani sevdiği iyi insanların olması tavsiye ediliyor. Sevdiği insanlar onun başında La ilahe illallah Muhammed Resulullah, işte veya eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammeden abduhu ve resuluh diyor. Ee, onu eğer o ölüm döşeğinde olan kişi bir defa söyledi mi bir daha da ısrar da etmeyeceğiz. O son sözüyle inşallah öbür tarafa gidecek ve peygamberin bu müjdesine nail olacak. Ee, ha, biz telkini söylemesine, la ilahe illallah Muhammed Resulullah demesine rağmen sonra bir daha dünya kelamı konuşursa ondan sonra tekrar biz telkinde bulunacağız ki son sözü la ilahe illallah Muhammed Resulullah olsun diye. İşte sekeratül mevt anı ezanda okundu. Yani e, zor bir an. E, o sekeratül mevt anına e, kendimizi hazırlamamız lazım. Hazırlamanın yolu da hazırlama, yani bu sekeratül mevt anı herkese bir şekilde sıkıntı veriyor. Ee, Efendimiz bile son nefesinde böyle e, vefat etmek üzere iken yanına konulan bir su kabında hep elini suya sokarak yüzünü şey yapıyor ve e, sekeratül mevtten Allah'a sığınıyor. E, herkes mümin sekeratül mevt anında biraz sıkıntı çeker. Niye? Günahları varsa o sıkıntı günahların affına vesile olur.
Diyor hadis-i şeriflerde. Onun için sekeratül mevt'in böyle bir şey var. Ha, bu sekeratül mevt'ten kurtulmanın yolu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde işaret ettiği husustur. Ne diyor? Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz de öyle haşrolunursunuz. Öyle dirilirsiniz. Ha, nasıl ölmek istiyorsanız öyle amel edeceksiniz. Cenab-ı Zülcelal bizlere İslam'ın emirlerini anlayıp, idrak edip e, gönlümüze, kalbimize sindirebilmeyi nasip ve müyesser eylesin.